Son dönemde peş peşe gelen akaryakıtta indirim haberleri sonrası vatandaşı üzecek bir gelişme yaşandı. Bu geceden itibaren LPG'ye yapılması beklenen 30 kuruş zamla birlikte İstanbul'da LPG'nin litre fiyatı 11,09 liraya, Ankara'da ise 11,35 liraya yükselecek. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte vatandaşlar benzin ve motorin fiyatlarını takibe devam ediyor. İNDİRİMLERİN ardından bu kez zam yolda. Günlerdir art arda gelen indirim haberleri araç sahiplerini keyiflendirirken bu gece yarısından LPG'ye gelmesi beklenen fiyat artışı ise biraz olsun tat kaçıracak. Cumartesi gününden geçerli olmak üzere LPG 30 kuruş fiyat artışı bekleniyor. LPG'nin litresi kaç liradan satılacak? Zamların pompaya yansımasıyla İstanbul'da LPG'nin litre fiyatı 11,09 lira, Ankara'da 11,35 lira ve İzmir'de ise 11,03 liradan satılacak.